Göller ve Güller Diyarı Isparta'nın tarihiyle, tarımıyla, kültürüyle şirin bir ilçesi, elmanın başkenti Gelendost. İlçe ilk çağlardan beri Pisidya ülkesi adı verilen Göller yöresinin en eski kültür merkezlerinden biridir. Milattan önce 3500 yıllarında Mirya veya Miryo adıyla Hititlerin bir kolu olan Anamurlu Miryalılar tarafından kurulmuştur. 17 Eylül 1176 tarihinde gerçekleştirilen ve en büyük meydan muharebesi olan Miryo-Kefalon Savaşı'yla 2. Kılıç Arslan döneminde Türkleşme sürecine girmiştir. İlk olarak Gelende ve son olarak GELENDOST ismini almıştır. Tarihi yapıtları arasında Kudret Hanı veya GELENDOST Hanı olarak da bilinen Ertokuş Kervansarayı, Afşar Köyü sınırlarında bulunan Selçuklular dönemine ait hamamı, Afşar Camii, Afşar Köprüsü, İlçe merkezinde bulunan Selçuklular dönemine ait Abdülgaffar Camii, bazı tarihi kalıntıları ve Miryo Aslanı bulunmaktadır. GELENDOST, gerek sosyal, gerekse ekonomik yapısından dolayı nüfusunu korumuş ve göç alıp vermemiştir. İlçe halkı genel olarak örf ve adetlerine bağlı kaldığı gibi ahilik kültürünü yaşatmasıyla da bilinmektedir. Yerli yabancı tüm misafirlerine tarihi kültürel gezileri yanında konaklama imkanı da sunmaktadır. Eğitim ve öğretim yönünden devamlı gelişmekte olan ilçe, anaokul çağından başlayıp üniversite yüksekokula kadar her türlü eğitim imkanına sahiptir.
İlçe halkının büyük bir çoğunluğu tarımla uğraşmakta ve yer yer tahıl ekimi yapılmaktadır. Tarımın ilk sırasında elmanın yer alması ilçede yıllık 200 bin ton elma üretimini sağlamaktadır. Elma, kalitesi ve lezzetiyle bölgenin can damarı konumunda olup, ilçede 22 adet civarında son sistem soğuk hava deposu ve otomatik paketleme tesisleri mevcuttur. 100 bin ton kapasiteye sahip olan bu tesislerde paketlenen elmaların büyük bir çoğunluğu ihraç olarak yurt dışına gönderilmektedir. Gelendost, kamu kurum ve kuruluşlarıyla devamlı gelişerek sağlık yönünde yeterli yapıda tam donanımlı bir hastaneye sahiptir.
Değerli misafirler, ilçemize hoş geldiniz. İnanıyorum ki ilçemizi ziyaretinizden memnun kalırsınız. Gelendost'a geldiğinizde Ertekuşan'ı görmeden, Anadolu'nun tapusunun alındığı 17 Eylül 1176 Miryokefalon Savaşı'nın Gelendost'ta yapıldığını öğrenmeden, Selçukluların eserlerinden Abdülgaffar Camisi'ni ziyaret etmeden, Gelendost elmasını, kaymak baklavasını, su böreğini, et kapamasını, balık dolmasını yemeden ilçemizden ayrılanlar Gelendost'a dost olamazlar. Dostluğumuzun devamı için sizleri ilçemize tekrar bekliyoruz. Saygılarımla.
Evet, doğasıyla, tarihiyle, göl manzaralarıyla bir başkadır Gelendost.